Hı hı.
Anlatabildim mi? Buradan aslında ben anne babaya sesleniyorum. Anneler babalar evlatlarına yapamazsın demeyecekler hiçbir zaman hiçbir şeye. İşe atılıyorsa oğlum yaparsın veyahut da kızım yaparsın.
Onu desteklemesi lazım.
Onu desteklemesi lazım. Ailelerde de var problem. Problem yok değil değil. Ben 14
Yani çocuk ailede o sevgiyi, saygıyı bulamadığı zaman bunu dışarıda arıyor. Ona
aslında ailesi ona sevgi saygıyı veriyor. Aslında o insan ailesiyle vakit geçirmiyor.
Hı.
Annesini tanımıyor, babasını tanımıyor. Veyahut da oğlunu babası tanımıyor, annesi tanımıyor. Neden? Vakit geçirmedikleri için. Bu adam uyuşturucu içiyor.
Hı hı.
Biz bu adamı dışlamayacağız kardeşim. Bu adam cezaevine girmiş. Bu adamı biz dışlamayacağız. Anlatabildim mi? Bu adamı yanımıza alacağız ki bu adama bir şeyler göstereceğiz. Bu adam bizim yanımızda duracak. Bizim nasıl bir hayat yaşadığımızı görecek. Sorunsuz, problemsiz bir hayat yaşıyoruz. Sizin yaşadığınız her gün stres, her gün sıkıntı, her gün o, her gün bu, her gün takıntı. Anlatmak istediğim hani bu uyuşturucu sizi içmeyip de bir